Millet bu hale geldi. Şu rezilliğe bak! Sokakta kadın erkek sarmaş dolaş gidebiliyor ya. Kocasının arkasından, kocasının değil yabancı erkeğin, kocasının babasının arkasından iki metre böyle edebiyle, hayasıyla gezen şu memleketin neneleri, vatan evladın, şu torunları ne yapıyor? Değil kocasıyla, yedi kat yabancıyla sarmaş dolaş, çırılçıplak sarılıyor ya memleketin ortasında ya. Böyle namussuzluk. Ve bu medeniyet oluyor. Televizyon bunu modernlik, ilericilik olarak gösteriyor. Kocasının arkasından iki metre gerisine giden çarşaflıyı da geçen dört beş gün evvel bir program çevirdiklerinde işte bu eskiden Osmanlı zamanında böyle rezillik vardı diyor. Ulan hangisi rezillik be rezil adam, be insafsız, be vicdansız. Yapma, etme, gitme Allah aşkına ya. Onun bunun karısıyla kızıyla dans edeceksin, karıyı sarhoşun kucağına oturturacaksın, medeni olacaksın, namusunu muhafaza ettin mi vahşi olacaksın, gerici olacaksın sen. Orman kanunundan mı bahsediyorsun bana ya? Bunu çakallar yapar ya, o onun karısına, o onun kızına. Namus yok, nikah yok, bir şey yok ya. Bu hayvan kanunu ya, böyle şey olmaz ya. Hayvanlardan da hınzır yapar bunu, hınzır. Domuz deyustur yani. Hiçbir şey bilmez karı marı. Hınzır işi ya. Ya ne demek karıyı ona buna teşhir edeceksin ya? Bir